Selam arkadaşlar. Biz yarım saattir eğleniyoruz da ben de videoyu açmayı unuttum.
Eyvah.
Ne oldu be?
Creeper var.
Tam benim oklarımla öldürürüm işte. Biz siz yokken biraz kasıldık da. O yüzden zehirli okumuz falan var.
Ben nasıl kullanıldığını bilmiyorum bu arada.
Yaylı tüfeği alıyorsun. Ondan sonra geriyorsun. Tak diye de nişanla vur. Bırak yani. Mesela beni vur. Vur beni. Vur.
Neredesin sen?
Buradayım. <laughs> Vursana, vursana. Bir dakika, oyun oynayalım mı bugün?
Madene gideceğiz mi?
Oyun, oyun. Ne dersiniz? Gece de canavarları keseriz.
Bir şey diyeceğim. Adı neydi? Foot. Burada şey var, kurt var bir tane. Evcilleştireceksin.
Bir dakika, geliyorum.
Ama ben bunu şey yapamam. Benim yanıma ışınlanın biriniz.
Ben bir tane buldum.
Ya hayır, ben istiyorum.
Ben senin eski kurtunun yerini biliyorum.
Tamam, onu da benim iki tane var, iki tane.
<coughs>
İkiniz de ışınlayın.
Beni ışınlayın.
Çabuk. Kaçar bunlar yalnız.
Çabuk. Işınla biz hadi.
Bir dakika, ben de şuradakini alacağım.
Şu an bana bakıyorlar.
Beni ışınla hadi, o kaçmıyor hadi.
Işınla. Kimi? Kimi?
Beni.
Colt. Steve. Tamam. Işınlandı.
Çabuk hadi. Bu iyiliğimi de unutmayın. İkinize de var. Dur şunu.
Onun var zaten. Bir tane sana verelim.
Benim kemiğim yok ki. Benim var.
Gel bakayım.
Bana kemik ver o zaman.
Ben ışınlayamıyorum şu an. Al. Attım.
Gel, gel oğlum gel.
Abla geri şey yaptım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Birazdan görürsünüz siz.
Geri alıyorsun.
Al al.
Aa, biz oyun oynarsak bu arada kurtlar bizi öldürür. Benim düşündüğüm...
Ben alamıyorum.
Neyi?
Ben de şey yapamıyorum bu arada. Evcilleştiremiyorum.
Ha tamam. Üstüne bastır. Ama sakın şey yapma. Oldu mu?
Dur, olacak.
Lan?
Ya vurma vurma.
Köpeğe
Ben vurmadım ki
Ölürüm ben.
vurmayın.
zaten.
Ha, sen bana daha önce vurduysan o yüzdendir.
Oha ya, bu kadar olmasın. Benim köpeğim. Ha tamam, orada. Beni bekliyor bak. Oo, yeni kurt, yeni kurt buldum.
Evcilleştirebildiğiniz kadar evcilleştirin bence.
Eve nasıl gideceğiz?
Gel gel. Ben sizi kendime ışınlamayacağım. Bana ne? Gelin kendiniz nasıl geliyorsunuz umurumda değil.
Ev şu taraftaydı.
Beni öldürdünüz çünkü.
Ben öldürmedim.
Kurdunu öldürdü işte. O kurdun gerçi ben onu ne biçim katledeceğim görürsün.
Hayır sakın.
<laughs> Vallahi benden özür dilemezsen o zaman olmaz.
Dur özür dilerim.
Düzgün bir özür istiyorum.
Özür dilerim.
Özür dilerim Zobi abi.
Özür dilerim Zobi. <laughs>
O iki kurdum var. Şimdi uy kaplumbağayı ne biçim öldürdük. Çocuklar.
Bu hayvan nasıl gelecek bu aya?
Geliyor ya. Benimkiler de bak burada. Çocuklar gelin bakayım. Gelin canım kardeşlerim.
Kaç tane var ya senin?
Gelin gelin gelin. Gelin gel.
Ne yapıyorsun ya tuhaf?
<laughs>
<laughs>
Gelin çocuklar gelin.
Bana bir tane tasma versene Zobicim.
Neden?
Neden? Diyordun ya tasması olan yok.
Keçi baba deden.
Kaplumbağa deden.
Keçi baba o.
Hayır, kaplumbağa.
Ben keçi baba kullanıyorum.
Ben şeye gidiyorum ama onu yanıma alamam. Nasıl yapacağım?
Boya. Neyi? Boya ister misiniz boya?
Köpeği. Ben istemem.
Kurtlarım. İlk hedefiniz.
Tasmasını.
Ha, tasma mı istiyorsun?
Ben de.
Vereyim.
Ben de istiyorum.
Bir şey diyeceğim, kurtlarımız karışmasın orada. Renklerini ona göre yapalım.
Zaten ben yaptım ki.
Bende boya yok. Boya alayım.
Sarı ve pembe benim.
Hadi bir renk yap.
Sarı ve pembe benim işte.
Başka rengimiz yok elimizde.
Bana ne? <laughs> Gidin toplayın o halde. Sonuçta hepsi bizim değil mi?
Tasma ver bana hadi.
Tasmam yok ki. Ha tamam varmış. Bir tanesini kendime kullanırım.
Tamam hadi birini de bana ver.
Hoş. <laughs>
Hoş hoş ama
Ne diyorsun lan?
Kurdumu salarım üstüne. Adam ol.
Hadi bana ver ver.
Ah, kalanı da senin olsun bari. Senin kurdun hangisiydi?
Teşekkürler. Bilmiyorum ki nerede. Ben onu bağlayacağım kurdumu. Sakın çözmeyin, bir şey yapmayın, ellemeyin, tamam.
Oha.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Ben yapmadım. Şimdi yandın sen.
Gel bakayım gel. Hayırdır? Hayırdır oğlum? Kurdumu katletmiş. Pislik. <laughs> Hain.
Sen benimkini katledersen.
Tamam barış 1-1. İkimize.
Benim ama kurdum yok.
Birbirimizi... Lan kurdumu katlediyor. Allah. <laughs> Hakkımı helal etmiyorum. Göstereceğim sana gününü. <laughs> Al. <laughs>
Neyse ben madene gidiyorum.
Kurt. Bir dakika.
Zobi yüzün.
İşbirliği.
Ne iş bir?
İşbirliği. Gel.
Buradan.
Gel çık. İşbirliği.
Ne iş birliği?
Kılıçları bırak. Ben tasma aldım elime bak.
Niye?
<laughs> Tamam tamam. İşbirliği. Huş, bırak kılıcı.
Bak ikimiz de beraber kurt arayacağız, tamam mı?
Senin yüzünden kurtlarımız olmadığı için.
<laughs> Oh canıma da değsin.
Gel gidelim maden arayalım.
Yürü.
Boş ver kurdu.
Kurt. Kurt istiyorum ben. Bana ne?
Tamam.
Aa, Hilal ablanın hala çok kurdu var. 2 tane var.
Nasıl iki tane var ya?
2 tane var işte.
Neyse ben maden aramaya gidiyorum. Kendime zırh falan yapacağım.
Gelin lan sıkıyorsa. Lan sıkıyorsa teker teker gelin. <laughs> Lan sıkıyorsa teker teker gelin.
Sıkıyor.
<laughs>
Gelin kaçıyoruz canlarım benim.
Nerede lan onlar? Neredesiniz lan? <laughs> Hain kurtlar gelin bakayım sizi ne yapıyorum şimdi.
Nasıl geliyor?
<laughs>
Çalışma. Ay kıskanmak. Çalış senin.
Kes. <laughs> Geliyorum seni gebertmeye. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bakayım sen bir. Aha bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti. Tamamdır. <laughs> Sen de gittin.
Oo çok büyük maden buldum.
İkisi de gitti. Oley.
Maden gibi bir yer buldum.
İkisi de gitmedi bu arada.
<laughs> Hem sen hem de kurdundan aynı anda kurtuldum.
Maden yeri buldum. Yani burada maden vardır mutlaka.
Nerede? Gel gel gel.
Olduğum yerde.
Gel ben seni ta buradan. <laughs> Al bunu.
Gelin gelin maden kazalım.
Şunu da al bakayım.
Maden buldum alo. <laughs>
Ah. <laughs> Steve Zobi oyunda tarafından geberdi.
Ya kurtları öldürmeseydiniz bizi korurlardı işte.
Evet ya.
Ya ben ne yapayım? Benimkiler ölünce kıskandım. Şaka şaka kıskanmadım. Gıcıklığına. Tıktır arkadaşlar. Oha.
Buraya gelin ikiniz de.
Lan sıkıyorsa teker teker gel. Pis, pis kurt. Kurdum da gitti. Oh.
Buraya gelin.
Ne?
Şşş.
Öldürdü kurtları. Ben de bunu öldürdüm.
Neredesin? Ben onu anlamadım.
Beni de yanına ışınla.
Işınlayabilirsin kendini.
Gizli geçitte misin?
Hayır ya çok uzaktayım.
Oha. Nereye gittin ta?
Bir saniye bir saniye çok güzel bir yer buldum.
Oha.
Kimin? Zobi oyundayı.
Gelin bir bu tarafa.
Coldfoot. Neredesin kardeşim?
Bekleyin ben buraya bir tane yatak yapacağım. Aa yatağım yok ama yapamam. Şey.
Yapma zaten, ölürsün.
Ya ölüp ölüp tekrar doğardım. Baksana şuradan bir çıkalım. Bak burası hep madendir muhtemelen.
Nere? Of.
Bak buralar.
Şimdi bu yıktığın yerler maden miydi? O renk buldum, renk buldum.
Seni koskocaman yere getirdim. Hala renk buldum diyorsun ya.
Ne yapayım, renk buldum işte.
Arkadaşlar hani kurt arayacaktık? <coughs>
Onu bir tek sen söyledin.
Ya taktı kurda git.
Allah'ım yarabbim ya.
İkide bir bana saldırıyordu. Ne yapayım?
Kim vuruyor bana?
<laughs>
Ya bana vurma, hayır, burada ölemeyiz.
Tamam. Sakin. Ben eve gidiyorum bu arada.
Hayır gitme, dur. Ben burada maden arayacağım, sonra gidersin.
Bana ne?
Ölmeyeyim burada.
Ararsan ara. Umurumda değil.
Ya burada bir sürü şey var, niye aramıyoruz?
Canavar mı?
Hayır, ne canavarı, maden. Benim işim yok sandım.
Bir sürü canavar da var burada. Şunu da bil.
Meşale yaparız.
Ya kardeşim, benim kazmam yok bir kere.
Verirdim ben sana.
Ha varmış. Fakat envanterimde boş yer var mı? Var mı? Bir dakika.
Varmış.
<clears throat> Bir dakika, mantar mı? Mantar ormanı mı? Orada hiç canavar çıkmıyor. İmkansızmış. Öyleymiş. Burada biz yandık. Cold foot.
Niye?
Şimdi al yayını eline al. Anladın mı?
Niye niye?
Kolla.
Beni de yanınıza ışınlasana.
Tamam. Kaç tane okum var?
Yalnız sabah yap bence çünkü ölürüz biz burada.
58.
Neyse bir şey olmaz. Aldım. Oha, şimdiden örümcek çıktı.
Akşam oldu çünkü, normal değil mi?
Değil.
Hepimiz aynı yerde duralım, ölürüz burada.
Gelin benim yanıma gelin. Gelin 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 gelin. Kılıçlarınızı alın elinize. Tüfek aldım ben. Creeper var orada, uzaktan keseceğim.
Göremiyorum ki etrafı.
Meşale dik. Etrafımızı kaplayın. Kapla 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 kapla.
Benim kaplayabileceğim bir şey yok. Çitiniz mitiniz varsa.
Yok, bende sadece kalas falan var.
Zaten varmış bende bir sürü şey.
Enderman, oha yuh. Arkadaşlar Enderman var.
Sadece şu kısmı açık bırakalım, bekleyin.
Hiçbir yere açık bırakmayın.
Hayır
Allah belanı versin Enderman.
sakin ol,
Şerefsiz. Enderman kardeşim, çok hiç üzgün değilim.
Sadece çitli kısım boş kalsın.
İyi ki de küfür ettim. Neyse YouTube kardeşim.
Creeper geliyor. Ödümü kopardım.
İkiniz de öleceksiniz.
Yo, ben hala hayattayım.
Arkadaşlar görüşürüz bu arada. Bana bir şey olur büyük ihtimal. Bunu gönderemem.